Ve gerçekten her yerden hava alıyor. Yani şu an yerin altındayız ama havasız değiliz. Böyle boğucu bir hava yok içeride yani. Normalde böyle bir hafif bir nem kokusu falan gelir ya. Burada hiç yok. Değil mi?
Tabii.
Hiç nem kokusu yok.
Bayağı bildiğin yeraltı şehri. Bak şuradan da farklı bir yer açılıyor.
Yani sonu yokmuş gibi neredeyse.
Tüneller zinciri resmen.
Hı?
Tüneller zinciri. Ve hava sıcaklığı da gayet şey. Hem nemli, hafif bir şey var. Sıcak bir havası var.
Evet. Şu yukarılarında mesela eskiden herhalde lamba gibi şeyler varmış. Baksana.
Hı?
Onları falan hep koparmışlar.
Değişik ya.
Vallahi ya bayağı güzel. Boşuna Kleopatra demiyorlar. <laughs> Kadın kendine yer altında şehir yaptırmış ya. <laughs> Bakın kaç dakikadır yürüyoruz hala bitmedi.
Hı hı. Şey bunlar lahit. Bunlar bayağı bildiğin yeraltı lahitleri.
Gerçekten bu şehre gelmeseydik çok şey kaçırıyormuşuz. Yani Mısır sadece piramitlerden ibaret değil. Onu anladık.
Bu lahit şey yani.
Neredeki?
This man and his wife.